Sinan abi, Giresun Belediye Başkanımız Sayın Avukat Aytekin Şenlikoğlu'na buradan ve Giresun Belediyesi'ne, Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz.
Sevgilerimizi gönderiyoruz Giresun'umuza.
Bu güzel çekimler için, bize yardımcı oldukları için çok çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Pancar doğrattılar.
Ümmü Hanım, sen de buna hiçbir şey öğretmemişsin.
Gaz lambası yaktırdılar.
Oo, çok israf ettin kızım.
Acaba temiz mi diye yün yumağıyla test ettiler.
Ay, evinizde temizmiş.
Gelin adayı testleri geçti mi?
El becerisi olmazsa almayacak mısın oğluna?
Alişan'la Hayata Gülümse ekibi Karadeniz'in incisi Giresun'a gitti. Geleneksel kız isteme merasimini sizler için görüntüledi. Giresun'un geleneksel adeti kız isteme törenine hep birlikte şahitlik etmeye ne dersiniz? Bakın Giresun'da kız isterken kayınvalide adayı gelin adayını nasıl testlerden geçiriyor?
Giresun'umuza hoş geldiniz. Şimdi size Giresun'da kız isteme geleneğimizi göstereceğiz.
Erkek tarafı gelmeden önce kız tarafı kendi arasında kısa bir konuşma gerçekleştiriyor. Gelin adayının annesinin gönlü kızını vermeye pek razı değil.
Bu kızı bak istemeye geliyorlar. Hiç
Gelirlerse hoş geldiler, sefa geldiler.
ama benim gönlüm hiç taraftar değil.
Kızımızın yaşı da gelmek üzere. Hayırlısıyla oğlan da köylü tanıdığımız yakışıklı da verelim gitsin bana göre.
Siz baba kız siz anlaşmışsınız, anlaşıldı. Benim hiç gönlüm yok.
Yok, nereden anlaştık? Aha sor.
Ben bilmem ha.
Aha sor.
Herif ben bilmem. Ben bilmem. Benim hiç gönlüm razı değil ama.
İyi, kötü görelim.
Bak teyzesi, halası.
Küçük teyzesi de burada.
Kız bacım ver gitsin, başı bağlansın, ver gitsin.
En güzeli kendi istediklerinin evlenmesi.
Gelin adayının annesi zor da olsa ikna olmuş gibi. Damat tarafı gelmeden önce adet gereği gelin adayının odasına gitmesi gerekiyor.
Herif benim hala gönlüm yok. Ama gelen misafire de git denmez. Bizim Giresun'un adeti böyle, misafir başı tacı. Gelsinler bir görelim bakalım, konuşalım ne olacak.
Sen de haklısın. Ben diyor bir şey diyemeyeyim. Aha kızın yüzü de burada.
Kızım sen hadi içeri git.
İçeri git, gelirler birazdan.
Biz senden sonra konuşuruz.
Kapı çalıyor. Damat tarafı gelmiş olmalı.
Geldiler, kapıyı aç.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurunuz. Sefa geldiniz.
Gel kızım yanıma.
Daha hoş geldiniz Mustafa abi, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz işte, uğraşıp duruyoruz.
Allah iyilik versin.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz.
Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çocuklar birbirini görmüş, sevmişler. Bize de kalır istemek.
Kısmetse olur mu? Mustafa Bey, ne diyelim? Eğer kısmetse, kısmette kaderlerinde varsa, yazıldıysa olur.
İnşallah, inşallah.
Hanım biraz gönlü yok. Yani açık söylemek gerekirse yani. Anlayın mı? Pek gönlü yok. Ama ben de diyorum ki kızımızı işte hayırlısıyla istediler.
Evet.
Vermek boynumuzun borcu değil ama yine de düşünelim dedik.
İleride bir yuva kuracak tabii ki.
Tabii.
Yani vermek lazım eğer çocuklar birbirini seviyorsa.
Şimdi sırada Giresun'un örf ve adetlerine göre gelin adayının odaya davet edilmesi var.
Sebebi ziyaretimiz belli. Kızımızı bir görelim.
Duygu, kızım. Gel, gel kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gel kızım gel. Otur.
Ay kızımız da çok masummuş. Bir görelim el becerisini.
Kayınvalide gelin adayını beğendi galiba. Hemen diğer hünerlerini de görmek için başlıyor testlere.
Giresun'un adetlerine göre bir bakalım, pancar doğrasını bir görelim bakalım.
Yani el becerisi olmazsa almayacak mısın oğluna?
Bir görelim yine de.
Hiç.
Örf adettendir.
Evet.
Bir yapılsın bakalım.
Benim kızım okumuştur.
Bizim kızımız her şeyi yapar ya.
Hemşiredir. Her şeyi yapar.
Hiç merak etmeyin.
Hadi kızım kalk.
Gelin adayının zorlu sınavı başlıyor. İlk sırada pancar doğrama var.
Bakalım.
Pancarı nasıl doğrayacak? Bıçağı nasıl tutacak?
Giresun'da adettendir bunlar doğranır.
Ayağa kalk kızım, ayağa kalk. Kalk da öyle doğru.
Dünür Hanım, sen de bana hiçbir şey öğretmemişsin. Böyle pancar mı doğranır?
Bacım, benim kızım okumuş kız.
Ne diyeyim?
Evde hiçbir iş yaptırmadım. Anasının evin, kocasının evinde öğrensin. Biz anamızın evinde mi öğrendik?
E hadi bakalım, benim dünürüm çok beceriklidir. İnşallah onu öğretir, her şeyi öğretir.
İnşallah. Ben gelinime öğrettim ki o da öğretsin ya. Ne yapayım ben?
Daha ne olacaktı? Bu kadar oluyor işte.
He.
Sen de hanım beğenmiyorsun.
Hadi bakalım.
İnşallah diyelim ama gelin kızımız biraz çok yavaş.
Doğra kızım, hızlı doğra. Elini kesme, elini kesme sakın.
Çok yavaş.
İlk baştan çok heyecan yaptın herhalde. Şu an biraz daha incelmiş, güzel olmuş. Doğra doğra kızım doğra. Bundan güzel yemek olur, becerirsin herhalde. Çok güzel olmuş. Güzel de yıkamışsın. Doğra kızım, elini kesme, çok dikkat et. Neyse kızım, bu testi bitirdik.
Gelin adayı pancar doğrama testinden tam puan aldı. Sırada bir kibritle 3 gaz lambası yakma testi var.
Kızımız pancar doğramada baştan biraz heyecan yaptı ama sonradan toparladı, düzeldi, ince doğradı. Şimdi gelelim ikinci adetimize.
Hadi bakalım güzelce yakabilecek mi? Hepsini söndürme kızım, israf etme. Bir taneyle yak onları.
Giresun örf ve adetlerine göre gelin adayı bir kibritle 3 gaz lambasını yakabilirse o gelin tutumludur demek oluyormuş.
Bakalım yakabilecek mi?
Oo, çok israf ettin kızım. Bir kibritle yanması lazım 3 tane lambanın.
Biraz müsriflik yaptın ha?
Olsun, eline sağlık, güzel oldu. Yaktı yaktı.
Daha bitmedi. Kayınvalide görmek istiyor. Bakalım gelin adayı yeterince temiz mi?
Hayrola Çakır Hanım, ip getirmişsin, nedir?
Ay, eviniz de temizmiş.
Bizim evimiz temizdir. Kızım da temizdir.
Kızınız da temizmiş, evet.
Gelin adayı bütün testlerden geçti. Sırada kız isteme var.
Becerikli olduğu için Allah'ın emri peygamberin kalbiyle kızı istemeye geldik.
Hanım ne diyorsun, verelim mi?
Verelim madem.
Bak, kızımızın da yüzü güldü inşallah.
Verdik gitti. Allah'ın emri peygamberin kavliyle verdik gitti.
Alişan'la Hayata Gülümse ekibi olarak iki aileye de şimdiden mutluluklar dileriz.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Sıra sıra dizildiler, türküler söyleyip kına yaktılar.
Ayrılık yollarını anam aldım elime.
Yöresel takı merasimiyle işte Giresun'un dillere destan kına gecesi. Az sonra Alişan'la Hayata Gülümse'de.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Şimdi o kız
Tek tepelere ev kurmasınlar.
Sıra sıra dizildiler, türküler söyleyip kına yaktılar.
Ayrılık yollarını anam aldım elime.
Yöresel takı merasimiyle işte Giresun'un dillere destan kına gecesi.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Ekibimiz Giresun'a gitti, yöresel kına gecesine konuk oldu. Gelin, kayınvalide ve ahali yerini almış. O halde başlasın gelin kınası.
Alişan oğlum hoş geldin, sefa geldin. Ha bu Giresun'a geldin ya, ne iyi ettin? Benim bir tanecik bir oğlum var, ona bir kına gecesi yapayım dedim. Bak siz de geldiniz, başım üstünde yeriyiz var.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Anam hoş geldiniz, sefa geldiniz, ne ettiniz de geldiniz. Benim bir tane kızım sen, benim gelinim olduğun için ben gurur duyayım. Allah sizden razı olsun. Böyle haccak bir kızı var, büyütüp de verdiğin için çok sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin hatunum he?
İyiyim bacım, çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Benim nazlı kızımı sen almaya çalıştın. İnşallah kıymetini bilirsin.
Bilmez miyim, bilmez miyim oğul? Benim herif Almanya'da, benim herif Almanya'da başımda bir kühnemiş kaynana. Ben o kaynanadan çektiklerimi bir Allah bir biliyor, bir ben biliyor. Oğlan sırtımda, koyun kuzu. Her sabah o gelinimin alacağım oğlanın ahırlarda sağ sağ sütler bitmez. Bak bak bitmez. Çok Allah senden razı olsun. Gelinime aslan gibi bileziklerimi, altınlarımı takacağım. Kimseye muhtaç etmeyeceğim. Bacım, kaynanamın bağ ettiğini ben asla gelinime etmeyeceğim. Başımın üstünde yerim var diyeceğim. Sen sıkılma bacım, ağzını sevdim, gırtlağını sevdim. Sen hiç sıkıntı etme.
İnşallah iyi olur, sonları iyi gelir. Birbirlerini istiyorlarmış. Dedesi de benim kızım kimi istiyorsa ona verin dedi.
Aha benim komşum hemşiredir ha bu kendisi devlet hastanesinde. Ona da sor bak, biz çok iyi bir ailedirik. Hiç öyle incitmezdik kimseyi. Komşumuza tüh demezdik.
Giresun'un kendine özgü yöresel takı merasimi başlıyor.
Şimdi ben diyeyim ki gelinimize bir dakı takalım. Şöyle komşularım hediye getirmişler. Komşularımın getirdiği hediyeleri takalım. Ondan sonra gelinimin ben hediyelerini takayım.
Ondan sonra da bir kına gecesi yapalım. Kınasını takalım. Ne dersin?
Haydi bakalım. Hayırlısı olsun inşallah. Sonu uğurlu olsun.
Arkadaşlar, siz de hediyelerinizi takalım, verelim. Bu kimden? Bu komşusunun Hatice teyzeden. Bir dakika arkadaşlar, bu da bizim Yusuf'un karısı. Bunun kocası da kahvehanesi var ya, o depoyu da işletiyor. Onun karısı bu.
Çifte bolluk bereket getirmesi için suyun içine para atılıyor.
Arkadaşlar, ben şimdi size diyorum ki şöyle bir güzel bir su kabım var.
Kayınvalide gelinin annesine bakın hangi teklifte bulunuyor.
Bu düğünden sonra ben gelinimin biraz yanımda kalmasını istiyorum. Sence bir mahsuru var mı kız anası olarak?
Yok yok, hürmetli hizmetli olsun. Biz ne gördüysek büyüklerden o da aynısını yapacak eminim benim çocuğum. Hep aile birliktelik olması benim için çok iyidir.
Acaba inek sağması biliyor mu?
Yok bacım, hiç tamam mekana koymadım ben onu ama sen acık acık öğretirsen belki.
Anam, bizim kapıda iki tane ineğimiz var, bir camışımız var. Allah'a şükürler olsun kedimiz var, köpeğimiz var. Onlar hep bakıp istiyor. O bu evde bir pancar çorbasıyla bir turşu kavursa, yanına da bir tava yuka kızartsa, ben ha o yukuyla biz doyarık. Ben de dışarıda işi gücü yaparım. Ben onu imeciye de götürmem. Her eklenecek, ekin kazılacak, fındık toplanacak. Fındık da mı taşıyamaz? Ben hepsini ben mi yapacağım bacım?
Yok bacım yok yok, sen imece aldı, imece yaptı. Benim bir lokma çocuğum nasıl fındık taşısın?
Kız bacım yemeğe 200 liraya nasıl edecek?
Birlikte el ele veririz, bir şeyler yaparız.
Son olarak sıra geliyor kınayı yakmaya. Kaynana kına yakma türküsünü kendi söylemek istiyor.
O zaman şimdi biz bu kınamızı yakalım. Arkadaşlar, bunun başındaki emanetlerini alın. Ben şimdi vaadim var. Gelinimin kına türküsünü kendim söylemeye. Saldıcım kınasını alsın gelsin de gelinimizin kınasını yakalım. Ha de ki kaynana türkümü söyler. Bu kaynana söylüyor. Bu kaynana Allah'tan bir hikmeti, Allah'ın bir hikmeti, ne yapacaksın? Çevirdim eteğimi anam, soktum belime. Ayrılık yollarını anam aldım Elime. Küçücük bacımı da anam koydum yerime. Eyvah anam eyvah babam ben gelin oldum. Kız bacım ben sana bir şey daha demeyi unuttum. Ben torunları çok seveyim. Ben bir de böyle has has torunlarım olur inşallah. Allah ba böyle çiftesine oğlan kız hiç fark etmiyor. İnan azıcık yine şöyle bir torunum olsa.
Ah inşallah hayırlısıyla olsun bacım, Seher bacım.
Alişan oğlum, bizim Giresun'da yapılan kına gecelerinde gelinin elinin avucunun içine altın konmaz. Bizde bileziklere altınları takılır. Ondan sonra da Giresun'daki kına gecesinde gelinin yüzü açılmaz. Ta ki gelin olup damat evine gidene kadar. Bizim adet, örflerimiz böyle. Şimdi biz kınayı yaktık, takımızı taktık. Şimdi biraz da bir kına gecesi yapalım, bir Giresun karşılaması oynayalım, maniler söyleyelim dedik. Hadi arkadaşlar hep beraber kalkalım, kına gecesi türkülerimizi söyleyelim, eğlenelim. Şimdi sizi ben kızınlar son bir defa bir veda edin de şöyle karşılıklı bir hasret giderin de bir oynayın, oldu mu?
Hadi bakalım, teşekkür ederiz. Gel.
Işık astım tavana da ziyan verdi her yana. Işık astım tavana da ziyan verdi her yana. Bakın ha dostlar bakın da kızlar çıkmış oyuna. Bakın ha dostlar bakın da annesi çıkmış oyuna.
Esbab serdim sicime de sızı girdi içime. Esbab serdim sicime de sızı girdi içime. Yar üstüme yar sevmiş de o geliyor gücüme. Yar üstüme yar sevmiş de o geliyor gücüme.